Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Ee, yanımda
Ben Ahmet.
e, Bilal de var. Bilal, Bilal adını tanıt. Bilal sen kimsin?
Ben Bilal'im ve adım Bilal. Soyadım da Bilal. Hepsi Bilal.
<laughs>
Kökte Bilal.
Köklü, yanımızda Köklü Bilal ve sağ tarafta matematiklerin bilimcisi Muhammed var. Ee, hoş geldiniz beyler. Matematiklerin bilimcisi ve, ve Köklü Bilal.
Çok bilen, çok çok bilen, çok kibirli bir Muhammed var yanında.
Ee, matematiklerin bilimcisi ee, bir tane de Köklü Bilal var. Ee, hoş geldiniz.
Bir tane de mal Bilal var.
Hoş geldiniz beyler. Nasılsınız? Arkadaşlar e, ben Fantasy Games diye kanalım var. Ona kendi videomu atmıştım. Aa, e, ona kendi videomu atmıştım zaten. E, o bu da bizim ortak oluşturduğumuz bir kanal var. Kanal işte ona atıyoruz. Adı şu an aklımda değil, unuttum bildiğiniz. Mal gibi.
Gamer Reisler mi?
Hayır, o farklı bir kanal. O, ondan ayrı.
Efe dur, zil çaldı, kapıyı açmam lazım.
Öldürdüm, merak etmeyin, öldürdüm. Aa niye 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 attı ki adam?
Ne oldu?
Bir dakika bir dakika. Dur lan Bilal yapma. Bilal canım azalıyor onu yapınca. Şaka yaptım.
Azalıyor mu?
Durun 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 durun.
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Durun.
Can azalmıyor ki biliyorum.
Bilal şaka yaptım.
Biliyorum can azalmıyor zaten. Can, azal can azalmadığını her noob bilir.
Bilal, Bilal, Bilal gelin beyler. İtem paylaşalım, dur item paylaşalım. Bilal.
Tamam dur. Tamam vurma. Dur, dur tamam vurma vurma dur. Dur dur. Tamam iyi hadi ver ver hadi item ver. İtem ver hadi.
Ya neredesin ki?
Bilal.
İtem ver. Bak bir tane vuruş.
Sana item veririm.
Tek vuruşuna bağlı ona göre.
Kulaklıkları nereden aldınız?
Hadi ver.
Ya yanımda kuzenim var.
Al.
Ma mal mal sorular sordun ya.
Aferin.
Aa gerizekalı Bilal. Al Bilal al, kapak olsun lan. İnşallah geberirsin. Salak ya.
Ya bir şey olmaz ya. İki tane vurdum.
Seni, seni öldürdüğümde deathmatch'e başlayacağız biliyorsun değil mi? <laughs> Bilal seni keserim.
Tamam lan. Dur tamam. Artık artık barışçıl. Tamam sus. Yetti. Daha fazla savaş yok.
Oo kılıca bak, kılıca bak. Büyülü kılıç.
Büyülü kılıç mı?
Lan vurma.
Bilal, Bilal, Bilal.
Vurma.
La, la, la.
Vurma vurma. Ne olur.
Neredesin lan Muhammed? Muhammed neredesin?
Hayır.
Efe kardeşime vursan seni öldürürüm.
Vurmuyorsun değil mi? Dur lan yapma yapma ne olur.
Kardeşim.
Kardeşim bak hadi ne olur. Bak hayır lütfen lütfen. No, hayır hayır Efe hadi bak ne olur.
<laughs> Bilal'le...
Ne olur yapma hadi.
Evet.
Gözünü seveyim.
Ooo, büyülü kılıçla gelmiş. Lan Muhammed. İkiniz, ikiniz bana mı dalacaksınız lan?
Evet.
Durun, bir adam kaldı, bir adam kaldı.
Evet.
O adamın adı ne lan? Erro, Erroy, Erroy.
Onu öldürelim sonra şey yapalım.
Dalmayacağım dalmayacağım dur.
Tip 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 tip.
Dur.
Saçlı olan mısın?
Evet.
Beyler gelin, beyler gelin.
Ne haber? Oh.
Lan eğilmiyor.
Üf.
Nereden eğiliyor?
Hadi. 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 Lan chest var. Ben chest almaya gidiyorum beyler. Koş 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 koş. Lan beni bekleyin durun. Hayatta
Ne yapıyorsun lan?
Ah. Kendime de kendime yanlışlıkla zehir attım.
çok iyi ettin.
İyileştirme. Oo, iyileştirme eksi. Vurma.
Dın dın dın.
Vur Mehmet Bilal.
Vurma.
Mehmet Bilal vur.
Ya bir gidin. Yanımda kuzenlerim var. Efe vurma.
Lan chest buldum. Chest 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 chest.
Vurma. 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 Yapma lan, yürü git. Helikoptere çıkalım mı? Helikoptere. Hadi gel helikoptere gidelim.
Çeviklik iksiri, iks, iks, iksiri buldum. İşte evet, çeviklik iksiri ne işe yarıyor iksiri?
Çok işe.
Çevik seni hızlandırıyor o. Gerizekalı hız iksiri diyoruz buna.
Chest buldum. Ender chest. Hadi.
Şu chest'i açamıyor musun lan Muhammed? Yine zehir çıktı.
O elmas pantolon.
Muhammed seni trolleyeceğim.
Elmas pantolon.
Dur atlayamadım. Elmas bot mu?
Seni öldüreceğim seni.
Muhammed.
Oo, oo.
Lan Muhammed ne dalıyorsun?
Öldürdüm yes.
Ben seni öldürdüm geri zekalı.
Öldürdüm.
Öldün.
Hayır lan, ben seni öldürdüm salak.
Hayır öldün.
Baka girdi. Baka girdi. Baka girdi.
Hayır hayır geri zekalı öldün.
Değil.
Hayır.
Yemeği olan var mı?
Yani şu anda baka girdi.
E, benim var, dur Efe. Biz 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 seninle teamiz değil mi?
Nerede Efe?
Evet yemeğin var mı? At hemen yemek.
Var. Dur. Ana.
Aha.
Dur yemek at gel Bilal yemek at.
Yokmuş pardon.
Bu adam bizi keser lan, bu adam bizi keser.
Başlamasın dur daha.
Bence kaçalım Bilal gel, Bilal gel kaçak.
Nerede? Dur elimde bir şey var. Patlayıcı iksir gibi bir şey.
Bilal Bilal.
At.
Bilal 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 Bilal.
Attım.
Bilal ben kaçtım.
Öldürdü. Kesti. Öldürdü beni, öldürdü. Öldürdü beni vallahi öldürdü.
Ben kaçıyorum Bilal.
Ad
Bilal ben kaçıyorum.
Geber inşallah. Geber inşallah.
adama adama bir Şşt lan ben öldüm de adama bir şey attım da şu anda mavi bir şeyler çıkıyor. Patlayıcı renovasyon iksiriydi. Sence ölür mü?
Adama niye rejenerasyon atıyorsun? Canı fazlalaşır.
O güçlen.
Geri zekalı ya.
Ha. Ya. <laughs>
Salak ya.
Ah, neden? Neden? Neden?
Bu adam beni bulamayacak biliyorsunuz değil mi?
Ben lobi ben adamı takip ediyorum işte. Neredesin dijital?
Ya gel tamam eşit kapışacağız.
Ya
Bok.
en son bug'a girdim ya. Feci bug'a girdim.
Dur yalnız ya.
Adam yukarı çıkıyor. Adam yukarı çıkıyor.
Tamam tamam onu onu yazmayayım bir dakika.
Efe.
Onu yazmayacağım.
Gimme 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 to my birthday.
Özür.
Ne Efe'si, ne diyorsun lan?
Vallahi Allah belamı versin. Adam
Lan benim hala bug'da lan.
Alo.
Benim hala bug'a girdi.
vermiş zaten. <laughs> Adama laf soktum.
Oo Efe.
Lan beyler. Efe öldün mü?
Ya gel işte, yemin ederim hadi.
Yendin mi? Ne oldu?
Hayır, adama inanmıyorum beyler, siz inanıyor musunuz?
Ben inanmıyorum.
Efe. Öleceğim.
Ölemem.
Evet, adamın diamond adamın diamond kılıcı var. Kesti seni yüzde yüz.
Belki ben keseceğim. Noob dedi.
İstemezsin.
Oo balık çuvalı adım. Balık çuvalı, balık çuvalı.
Git lan, git lan. Git, git, git yapamıyorum. Git. Güzel bana şu anda küfür edemiyorum.
Za za oyunu kazanamadı. İşte bu troll. İşte troll. İşte troll budur. İşte troll budur. Yes. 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 Neyse, hep melp yazdım, boş ver. Beyler, beyler e, bu ilk videomuzda e, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bunun gibi video gel gelmesini istiyorsanız lütfen bir saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız seviniriz. Görüşürüz. Bay bay.